Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu abla?
Ben onda çalıştım. 5 sene çalıştım.
Memnun kaldı mı abla?
Tabii. Hiç kimse benim sigortamı yapmıyordu. Ekrem İmamoğlu yaptı. 5 sene sonra tazminatımı verdi yani. Hak yemeyen bir insan.
Ablam Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu babacığım. Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Seviyoruz. Adam gibi adam. Onca engellemeye rağmen işini yapmaya çalışıyor. Onca tökezlemeye rağmen. Bitti. Diktatörlük bitecek baba. O kadar. Eyvallah. Saygılar.
Teşekkür ederim abi. Abi Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
He?
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Buğra Kavuncu mu? Birol Aydın mı? Azmi Karamahmutoğlu mu?
Hep kendini düşünürler. Hiç kimse oyunu ver, kaç.
Halkı düşünen yok mu abi?
Düşünen yok.
Peki sen kime oy vereceksin abi? Yok mu aklında bir isim?
Ben düşünüyorum bana kime vereceğim. Ya bak bu kadar deprem oldu. Hiç kimse bak bu kadar insanı taksiciyi öldürüyor, öldürüyor, kimse garibanı öldürüyorlar. Ya herkes kendini düşünüyor. Diyor, herkes kendini düşünüyor. Yani bak bu kadar bir domates alacaksın kilosu 50 lira.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Biliyor musun?
Biliyorum abi.
Çeçezde
Abi Ekrem İmamoğlu, teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu abi? Azmi Karamahmutoğlu mu? Birol Aydın mı? <laughs> Kime oy vereceğiz?
Başak Demirtaş.
Başak Demirtaş.
Evet, Başak Demirtaş.
Nasıl aday çıkartır mı DEM Partisi Başak?
Çıkartır.
Baş çıkartırsa Başak Demirtaş'a vereceğim diyorsun.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim, çok sağ ol abi.
En büyük Başak Demirtaş.
Ben yine de yazıyorum zaten anketin altına yazacağım Başak diye de. Başak Hanım diye.
Evet, kesinlikle Başak Demirtaş aday olacaktır. Ne olursa olsun. Bu şekilde de inşallah Selahattin Demirtaş'ı da dışarıya alırız.
Peki abi oyları böler mi Başak Demirtaş? Mesela Cumhurbaşkanı seçimlerine hangi partiye oy vermiş ya da önceki belediye seçimlerinde sen?
Tabii ki bugün İmamoğlu orada oturuyorsa, o koltukta oturuyorsa HDP'nin veya şimdiki DEM Parti'nin oylarıyla oradadır. Bir daha öyle bir şey göremez. Başak Demirtaş tabii ki oylarını bölecek ve bunu da kesinlikle ve kesinlikle hak ediyor.
Oyları bölerse kuruma yaramaz mı abi?
Tabii ki yarar. Tabii ki yarar. Bir günde CHP çıkıp da DEM Parti'ye bir yardımcı olsun, destek olsun. Ya ben kazanamıyorum, kazanamadığım yerde vardı. Sen kazan. Sen kazan desin. Yok. Öyle bir şey yok. Ne oldu? İşte Esenyurt'a gelelim. Esenyurt'u yani kaybetmek için adamlar zaten AK Parti'nin bir şey yapmasına gerek yok. Kendileri zaten yapıyor yani oylarını bölmek için. Şimdi de Gürsel Tekin çıktı ortaya. Öyle bir şey, bir saçmalık yok yani, tamam mı? Bana sorsan Esenyurt'u AK Parti alırsa daha iyi yönetir diye düşünüyorum.
Teşekkür. Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Azmi Karamahmutoğlu mu?
Vallahi <laughs> Murat Kurum diyorum ben.
Neden Kurum?
Neden Kurum? Bildim bileli AK Partiliyim valla ben.
Vazgeçmem diyorsun AK Parti. Nasıl?
Ne olur.
Ekonomi ne durumda abla peki?
Güzel.
Süper diyorsun. Hiçbir sıkıntı yok diyorsun.
Güzel güzel.
Daha çok zam gelebilir mi ekmeğe?
Gelsin. Ekmeği görüyorsunuz ama her yerde çöplerin üstü dolu ona bakarsanız. Keşke ekmek 100 lira olsa ona.
İnşallah ben 200 lira olsun diye dua ediyorum abla. Hatta 300 de olabilir Allah izniyle.
Olsun.
Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu baba.
Neden İmamoğlu?
Abi İmamoğlu ya. Kuru ne yapmış ki bu zamana kadar Allah'ını seversen. Hırsızlıktan başka ne biliyorlar? Esenyurt'ta mümkün değil. Ekrem İmamoğlu eğer götüne teneke bağlayıp yollamasa onu ben bir şey bilmiyorum.
Peki Başak Demirtaş aday olursa oyları böler mi?
Böler. Böler.
Sen oy verir misin Başak Demirtaş'a?
Ben zaten Demirtaş'a oy veriyorum da. Ama yani şimdi şey düşünmem lazım. Hani iyi basan taraf İmamoğlu olduğu için yani İmamoğlu'nu herhalde destekleriz ya.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bir şey değil, sağ olun.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Başak Demirtaş.
Nasıl Başak Demirtaş oyları böler mi abi?
Kürdüm diyen herkes Başak Demirtaş'a vermesi lazım. Vermeyen Kürt değil. O kadar söyleyeyim.
Peki oyları böler mi abi? Hangi tarafın oylarını böler?
Ayrı partidir. Niye bizi bilsin, bize ilgilendirmez ki?
Yok, AK Parti'nin oylarını mı böler, CHP'nin mi?
AK Parti, CHP, MHP, İYİ Parti bizi ilgilendirmez. Biz HDP'liyiz. O kadar.
Abi sen kime oy vereceksin?
Ben de Başak Demirtaş'ı destekliyorum. HDP'liyim.
Teşekkür ederim.
Ondan başka aday mı var abi ya sence Türkiye'de?
Sen kime oy vereceksin?
Başak Demirtaş abi, başka oylamaca oy verecek kimseyi göremiyorum burada ya.
Teşekkür ederim. Abi sen oyunu kime vereceksin?
Ben kendime vereceğim.
Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu abi?
Ben kendime vereceğim. Kimse yok.
Teşekkür ederim. Abi sen mi kime vereceksin oyunu?
Ez ê mexa. Ez Kurdum, ez ê mexa. Yek ez xan nas kim. Çek ez xan nas nekim keyfim millete.
Teşekkür ederim abi. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hayır selamet.
Ben ikisini de vermiyorum.
Kim abi peki?
Demirtaş'a vereceğim.
Başak Demirtaş. Evet. Peki önceki belediye seçimlerinde kime oy vermiştin?
Ben İmamoğlu'ya vermiştim.
İmamoğlu'nun oylarını bölebilir mi peki Başak Demirtaş?
Tabii bilebilir. Bilemez mi? Nokta 10 aldı burada.
Teşekkür ederim abi. Onu merak ediyoruz ya, böler mi diye.
Burada yani çoğunluk Kürttür. Tamam mı?
Evet, tabii destekliyorum.
Çoğunluk Kürttür. Ama yani Başak Demirtaş'a İstanbul genelinde verecek oy bellidir. En fazla %20, en fazla diyorum taş patasın.
%15.
Ekrem İmamoğlu'nun oylarını bölmek için yapılan zaten bir oyundur bu. Sen boş ver. Şimdi buradaki aslında Ekrem İmamoğlu'yla birleşmesi lazım da yapmazlar.
Tabii AK Parti'nin işine yarar o. Tamam biz Demirtaş'ı, Selahattin Demirtaş'ı sonuna kadar destekliyoruz. Esenyurt'ta da destekleriz, İstanbul Büyükşehir'de de destekleriz. %100 destekleriz. Ama bu AK Parti'ye ekmeğine yağ sürmek gibi bir şey olur yani. Yani tamam mesela atıyorum Diyarbakır'da destekleyelim. İşte ağır bastığı yerlerde destekleyelim. Ama ağır basmadığı yerde gelip de ne oluyor? Direkt AK Parti'ye oy kaymasına, yani onun işine yarar kısacası. Ama hep beraber CHP oy verirsek ne olur? AK Parti'nin kazanmama şansı olur. Bu da onlara bir ders olur aslında. Yani onlara ders vermemiz lazım. Benim düşüncem o.
Teşekkür ederim. Helal olsun. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Abi sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Vallahi biz bugünkü şartlarda hiçbirisini de beğenmiyoruz. Çünkü gelen herkes zaten halka tepeden bakıyor. Halkı düşünen yok. Ekrem İmamoğlu da bu 5 yıl süre içerisinde tamam yaptığı iyi şeyler var. Ama elindeki fırsatı değerlendirmediğini düşünüyorum. Yani şey olduğunda o da AKP'nin kafasına göre gidiyor. O yüzden oy vermemeyi düşünüyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Efendim Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ben size bir şey söyleyeyim. Benim eşim HDP'li, ben AK Partiliyim. Ama şuna inanın ki AK Parti alacak. Yani Murat Kurum kazanacak.
Neden Murat Kurum?
Çünkü gerçekten yani şöyle söyleyeyim. Eşim AK Parti şeyli, HDP'li ama AK Parti'nin yaptığı hiçbir şey gözükmüyor. Ekrem İmamoğlu'na benim eşim oy verdi. Gerçekten de pişman oldu. Çünkü hiçbir şey yapılmıyor. Ama diyorlar ki Demirtaş'la o birleşirse hak eden kimse o kazansın. Benim eşim HDP'ye oy veriyor, ben AK Parti'ye oy veriyorum. Mesela hani ayrımcılık olduğundan dolayı değil ama yani Murat Kurum'un alacağına inanıyorum.
Ekonomi ne durumda peki?
Ekonomi zaten berbat.
Peki berbat olması sorumlusu kim?
Ya baştakini suçluyorlar. Ama burası yani nasıl söylesem,
Oysa ki hiçbir suçu yok baştakinin diyorsun.
baştakinin suçu tabii ki var. Ama serbest ekonomi olduğu için hiçbir şey, denetlemeler yapılıyor.
Ama Erdoğan dedi ki ekonominin sorumlusu benim ben dedi.
Ama mesela sizin bir yeriniz var. Fiyatı siz kendinize göre belirliyorsunuz değil mi? Tamam, cezalar geliyor ama önüne geçilemiyor ki. Ama geçse tabii ki iyi olur. Mesela ben de o sıkıntıyı çekiyorum.
Ama Erdoğan'da padişah gibi yetki var. Şu an bir imzasıyla bütün üçlü marketleri bile kapatabilir.
Tabii ki var. Tabii ki var. Tabii ki var. Yapıyor da zaten. Ama yani önüne geçilemiyor ki. O kadar çok, bakın mesela o gün haberlerde siz de görüyorsunuz. Bir gün içinde fiyat değiştiriyorlar. Artık haber mi gidiyor, şey mi oluyor bilmiyorum ama yani inanın ki ben de AK Partiliyim. Benim eşim HDP'li, yine söylüyorum. Ama bunun önüne yani baştaki kim olursa olsun geçemiyorlar.
Peki tarım kooperatiflere gidiyor musunuz?
Geçemeyecekler. Yok ki ben gitmiyorum oraya.
Tarım kooperatiflerinde daha pahalı yiyecekler.
Oraya hiç gitmiyorum.
Peki o hükümet açtı. Orada daha pahalı.
Oraya gitmiyorum. Oradaki fiyatları da hiç bilmiyorum.
Neden pahalı oradaki fiyatlar?
Ya şöyle söyleyeyim, zincirleme marketler diyorlar ya mesela. Siyasetten çok ya şey yapmıyorum ama mesela bize BİM var, A101 var mesela.
O zincir değil ama o hükümet açtı.
Hani o kadar zincirleme marketler var diyorlar ama hepsinde fiyatlar farklı. Bir gün içinde etiket değişiyor ya. Hani bu yani bunun önüne geçemezler ki.
Valla pardon yani ben de herhalde gireceğim. Ben de AK Partiliyim ama katılıyorum bayana. Niye diyeceksiniz?
Bakın ben AK Partiliyim ama bu ekonomi zaten
Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Valla onu işte artık bir şey diyemiyorum. O sorumlusu kendi biliyor artık. Bak raf fiyatı, inanır mısınız bak. Raf fiyatı iki fiyat koymuş. Kasaya geliyorum. İki kalem aldım ya, üç kalem 65 lira. Kardeşim dedim güzel hesapla. Hesaplıyor. 23 lira bana çıkarıyor. 17'ye aldım kalemi.
Abla akaryakıta kim zam yapıyor?
Valla kim yapıyor?
Yapan yapıyor işte.
Ben bir şey soracağım. Sizce kim kazanacak?
Kim yapacak başka? Şu an kim var?
Doğru söylüyor.
Kim bizi yönetiyor?
Anket yapalım.
Heh.
Kim yönetiyorsa o yapıyor yani.
Ama yönetene oy verdin mi sen AK Partiliyim diyorsun.
AK Partiliyim.
İnkar etmiyoruz.
İnkar etmiyorum, evet.
Evet ama bundan sonra
Çünkü AK Parti'nin yerini kimse yapamaz yani.
Alacak alacak.
Yapabilse bu kadar pahalı olur muydu?
Yapamaz. O yani bu diğerleri gelse yapmayacak mı kardeşim?
yürü yürü boş ver.
Kat kat yapacak. Diğerleri gelse
Kazanacak belli.
Nereden biliyorsun abla? Gaybı Allah biliyor. Bak ezan okunuyor.
yapar. Kardeşim abisine faydası olmayan, işe koymayan sana bana mı yapar? Eğri otur doğru konuşalım.
Kimi işe koymamışlar? Kim abi?
O abisi çıktı açıkladı, dedi beni kardeşim işe koymuyor, ezan okunuyor.
Herkes kendi menfaatinde. Herkes.
Ben kendi kulağımla duydum, başkasından duymadım.
Ya bak ne güzel. Kardeşine bile torpil yapmıyor ama.
CHP ama
Tamam
Adalet.
yapması lazım.
kardeşine bile torpil yapmıyor. Niye torpil yapsın abla?
Yürü Allah.
Kardeşine yapmasa akıl mantık var. Kardeşine yapmayan sana bana yapar mı? Aynı kanı, aynı canı.
Önce akrabana yapacaksın ki sonra çevrene yap.
Niye yapsın abla kardeşine?
İşe koymayacak mı?
Torpil iyi bir şey değil abla. Hakkı olan o göreve gelir.
Torpil değil. İş istiyor.
Adalet, adalet.
Ekmeğimi kazanmak istiyorum diyor.
Yürü.
Yapmıyor. Ben yani zaten istiyordum böyle.
Kılıçdaroğlu koymadı değil mi abisine abla?
Abisine evet koysun.
İyi de Kılıçdaroğlu abla. <laughs> Hükümette değil ki.
Hayır iş vermedi. İş ver.
Ama hükümette değil, o iş veremez ki.
Nasıl veremez? O zaman onun elindeydi. Şimdi onun elinde değil.
Genel başkan.
Onun elinde ne zaman Kılıçdaroğlu'nun elinde oldu abla?
Ay kardeşim siz ne derseniz ezan da okunuyor. Biz elhamdülillah Müslümanız. Allah'ın izindeyiz.
Biz de Müslümanız abla.
Biz de elhamdülillah Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımız inşallah kürsüden inmeyecek.
Hayırlısı neyse olsun.
Başka bir şey demiyorum.
AK Partililere ben bir şey söyleyeyim mi? AK Partililerin yüzünde bu millet rehi yiyor. Yiyor abi. Ne yalanda çıkmışsınız yani. AK Parti gidiyor 30 trilyona kendine belediye başkanı özel oda yaptırıyor. 30 trilyon ne demek ya? Ben bu AK Parti var ya yolları altından yapsa, bu direkleri altından yapsa, mücevherden yapsa benim ona tek niye oy vermem biliyor musun? Millet çoluk çocuğu için dileniyor. 30 trilyon mu 40 trilyon mu SM hastaları çocuklarını iyi etmek için para lazım. Burada hangi adamın cebinde 30-40 trilyon var? İnsanın çocuğu da olur, torunu da olur. Bu nedenden dolayı bile AK Parti'ye oy verme.
Teşekkür ederim abi.
Ver.
Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu? Kime oy vereceğiz İBB seçimlerinde?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerini yine büyük ihtimalle HDP seçmeni belirleyecek. Yani kazananı yine HDP seçmeni belirleyecek ama HDP kendi seçmenini çıkartırsa bence İmamoğlu kaybeder. Bu da bir gerçek yani. Ama şöyle bir şey, Murat Kurum daha düne kadar kim olduğu bilinmeyen kişiler. Zaten AK Parti'nin genelde stratejisi bu değil mi? Çıkarttığı adayların kim olduğu belli değil. Kimi sosyolog, kimi psikolog, kimi hukukçu. Ama kimsenin geçmişi belli değil. Vatan Millet Sakarya deyip askeri görevini yerine getirmeyenler askerlik yapmamış halde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne veya herhangi bir ile aday olabiliyor AK Parti'de. Ve maalesef torpille yine. Ama Murat Kurum'un kazanacağını zannetmiyorum ben. Tamam, çok çevresi var, çok şeyi var ama ben yine de Murat Kurum, ya yine de diyorum hani HDP seçmeni belirleyecek bunu.
Peki Murat Kurum bir vaatte bulundu. Çocuklara beslenme yardımı yapacağım dedi. Bu çocukları beslenmeye muhtaç eden kim?
AK Parti Beslenmeye muhtaç eden kim? 20 yıldır iktidarda duran kimse çocukları da açlığa, sefalete sürükleyenlerdir. Yani yine kendileridir. Bu da tamamen vaat üzerine kurulu bir şeydir. Vaat üzerine kurulu bir şey.
Hadi hocam katılıyorum 10 numara.
Ama yıllarca zaten AK Parti'nin vaadi bu değil miydi? İşte çocukları şöyle yapacağız, çocukları böyle yapacağız, çocukları şöyle yapacağız. Siz çocuklara onları yapacağınıza çocukları aç bırakmayın. Çocukların babasını aç bırakmayın. Yani daha önce de ben röportajı verirken hani aç çocuğu için, aç evladı için intihar eden anneler babalar vardı. O gün neredeydiniz? Binlerce SMA hastası çocuk var. Hala ilaç tedavisi görüyor ve ki hani hükümetin bunda aldıkları para payı da var. Bu çocuklara derman bulunamıyor, deva bulunamıyor, şifa bulunamıyor. Hiçbir camide, hiçbir şeyde hani imamlar, hocalar, hacılar hiçbir şekilde bu çocuklar için ne bir dua, ne bir şifa, ne bir yardım toplantısı yapmıyor.
Ya desene bir de evde aç bekleyen çocukların anneleri yeri geldiğinde bedenini satıyorlar ya.
Bunların işte hayır, soru da zaten bu ya Bayram abi.
Aynen.
Soru da bu. Diyor ki hani Murat Kurum bir vaatte bulunmuş işte çocuklara beslenme yardım yapacağız diye.
Bugüne kadar verilen vaatler hangisi yerine getirilmiş?
Çocukları açlığa sürükleyenler onlar zaten.
Aynen.
Önce bir bunu bir düşünsünler. İnsanları ikilem içinde bırakmasınlar. İnsanları böyle bir çarpık düzen içinde bırakmasınlar. Zaten çoğu anne baba bunun farkında. Çoğu insan bunun farkında da korkudan konuşamıyorlar. Konuşun. İtiraz edin. İsyan edin. Korkmayın. Bir canınız var. Allah vermiş, onu da Allah alacak geri. Ama korkmayın, korkmayın. Hiçbir şekilde korkmayın. Ne AK Parti'den korkun, ne AK Parti'nin kurucusundan korkun, ne hükümetten korkun, ne de hiçbir şey. Devlet sizindir. Bak ben bütün millete, bütün insanlara söylüyorum. Devlet sizsiniz. Devlet iktidar değildir. Devlet biziz, biz. Biz devletiz. Yani demek istediğim bunlar. İnsanlara inanmayın. Yıllardır bu gariban halkı böyle kandırıyorlar. Şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız, şunu şöyle yapacağız. Kim neyi yerine getirdi? Yıllardır 2016'dan beri Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği bir laf var. Enflasyonu düzelteceğim. 2016'da %0.05 iken şu an %67'lerde. Yani 7 yılda %67 artmış bir enflasyonun neyini düzelttin? Hala da Mart seçiminden sonra enflasyonu düzelteceğiz diyor. Neyi düzelttin kardeşim sen? Düzelttin mi? 7 yıldır düzelttin mi? İnsanlar bunu sorgulamıyorlar ve bunu söylemeye de korkuyorlar. Mesela faili meçhule giden bir sürü cinayet var. Faili meçhule giden, hala faili ortaya çıkmayan cinayetler var. Bunların hepsinde birilerinin parmağı var ve korkudan kimse konuşamıyor. Bir gün bizler de böyle konuşan bizler de bir yerde faili meçhul bir cinayete kurban gideceğiz. Kim tarafından ne tarafından bilinmeyecek. Piyonlar öne atılacak, piyonlar hapse attırılacak ama gerçek kişiler dışarıda elini kolunu sallaya sallaya gezecekler. Katiller dışarıda gezecekler. Allah'ı unuttular, dini unuttular, imanı unuttular, İslam'ı unuttular, Müslümanlığı unuttular. Her şeyi unuttular. Ya insanlığı unuttular, vicdanı unuttular. Her şeyi unuttular. Neymiş? Biz Filistin'de bu savaş ortasında öldürülen küçücük çocuklara canımız yanarken Onlar bayram ediyorlar. Ya kimsenin umurunda değil öldürülen çocuklar, öldürülen kadınlar, hastaneler bombalanıyor, okullar bombalanıyor. Yani savaş haklarının yani bombalanmayacağı yerler bombalanıyor. Mesela hani NATO'nun belirlediği bir şey var. Okulları bombalamayacaksınız. Hastaneleri bombalamayacaksınız ama buna rağmen bombalanıyor ve hiçbir ülke, hiçbir insan sesini çıkarmıyor. Afrika'ya asker gönderen hükümet bugün mesela Filistin'e asker gönderemiyor. Niye? Biz biliyoruz ki yine bu Filistin'in sonunu getirenler yine bu kötü kalpli Müslümanlar olacak.
Müslüman gibi görünenler.
Müslümanlar diyorum ya, kötü kalpli Müslümanlar. Yani bunun hiçbir şekilde hiçbir izahı yok. Hani Murat Kurum'muş, herhangi bir şey biriymiş, çıkıp vaatte bulunmasın. İnsanlar artık buna inanmıyor. İnananlar zaten hala makarnayla besleniyor. Hala makarnayla besleniyor ki akılları da bir makarna çubuğu kadar değil. Ve bunu ya korkak insanlar, korkak korkak konuşacaksınız. Korkmayacaksınız. Yani korkmayacaksınız. Sonunuz belli zaten. Hepimiz bir çukura gireceğiz. Ama öyle ama böyle. Korkmadan konuşun. Benim bütün insanlığa çağrım budur.
Teşekkür. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Tabii Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
İstanbul'u İstanbul yaptı. 20 yıllık İstanbul'u kurtardı. Daha ne yapsın?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abla Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem'i asla istemiyorum.
Neden abla?
İstemiyorum, sevmedim o herifi.
Neyini sevmedin abla?
Sevmedim.
Ama iyi adam.
Bana ne? Oyumu da vermem. Tayyip'e veririm, yine ona veririm.
Nasıl ekonomi ne durumda, geçinebiliyor mu?
Bebek bakıyorum, 11 aylık. Yatılı.
Kaç yaşındasın böyle bebek bakıyorsun abla?
Çok şükür yaşımı söylemeyeyim ulan. Allah işini rast getirsin.
Eyvallah abla. Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi desek?
Ekrem yani Murat Kurum ne yaptı ki? Yani AK Parti'nin bugün yaptığı şeyler ortada.
Murat Kurum açıklama yaptı, vaat verdi. Beslenme yardımı yapacağım dedi çocuklara. Çocuklara beslenme yardımı yapacağım dedi.
Ya yaptıkları ayıp şeyler ya. <laughs> Vallahi ayıp şeyler.
Peki o beslenmeye muhtaç da kim abi?
Ya o 20 yıldır onlar yapıyorlar. Daha çözmemişlerse bugün de eğer bunlar böyle konuşuyor, bu millet de yiyorlarsa yapacak bir şey yok. Yani hiç durumlar iyi değil.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Evet, teşekkür.
Abi Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Hemşerim satı kurumuş adamın satı kuruya. Kuruya niye oy vereyim? İmamoğlu'na vereceğim.
Teşekkür ederim abi.
Ekrem İmamoğlu canım. Ekrem İmamoğlu. Bak.
Neden İmamoğlu abi?
İmamoğlu. Bizim D Partisi adayı koyarsa biz Selahattin Demirtaş'ın hanımı vereceğiz.
Başak Demirtaş.
Evet. Olmazsa Ekrem İmamoğlu abi.
Peki önceki seçimlerde kime oy verdi abi? Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım ama?
Ekrem İmamoğlu'na verdim abi. Yalan yok.
Abi sen Ekrem İmamoğlu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Ya her şeye yardım ediyor. Her şeyde memnunuk yani.
Ya Murat Kurum ne yaptı? Hatay'ı ne yaptı? Hatay'ı berbat etti gitti. Ne yaptı? Kim?
İmar barışı verdi abi, evet.
Nerede verdi abi? Hani kim der? Millet hep şikayetçidir. Yani millet görüyor, herkes görüyor nasıldır yani. Bir şey değil abi.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi sen Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum mu?
Abi bence Ekrem İmamoğlu
Neden İmamoğlu?
en azından belediye rüşvet almıyor. O bize yeter.
Çalmıyor, çaldırmıyor diyorsun.
Yani biz öbür zamanlara biz gidiyorduk, bir şey yapacaktık. Adam diyordu biraz diyor yardımda bulun. Biz senin işini bağlayalım. Niye öyle? Devletin bizim parasına ihtiyacı mı var? Yok. Şimdi öyle bir şey yok ama.
Hortumları kesti mi diyorsun abi?
Kesti. 10 numara kesti. Ya fazla bir şey yapmasa da en azından diğerinden daha iyi.
Peki abi Murat Kurum beslenme yardımı dedi çocuklara ama.
Hayır hayır. Beslenme zaten herkes şu an sütünü alıyor, yoğurdunu alıyor, peynirini alıyor.
Evet, süt yardımı yaptı.
<laughs> Ne gerek var?
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ama böyle İmamoğlu, ya bu kurum daha gelmeden İmamoğlu her bir şey yardım ediyordu.
Rica ederim.
İmamoğlu şimdi bu adam geldikten sonra çocuklara bez veriyor. Fakir fukaranın hakkını yiyor. Fakir fukarayı kandırıyor. İmamoğlu, İmamoğlu. Önce Allah sonra İmamoğlu. Cumhur, he.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
He.
Söyle değişik. İmamoğlu söyledim. Ekrem Yalanoğlu diyeceksin aslında. Yaptığı bir şey var mı? Hangi sözünde durdu? Yapmadığı icraatları saysak buradan bizim köy yol olur ya. Millet önce köprüyü geçene kadar şunu yapacağım, şunu yapacağım, şunu yapacağım. Sonra yok bir şey. Hiç. Gerçi bunu kime vereceğim ya?
Sen kime oy vereceksin abi?
Kim çalışıyorsa ona vereceğim. Var mı?
Kim çalışıyor abi?
Kim çalışmıyor? Kim çalışmıyorsa ona vereceğim herkese. Ben AK Parti'ye vereceğim. Murat Kurum'a vereceğim. Bak 99 depreminde ben çok iyi hatırlıyorum. Ben 19 yaşındaydım. Adam bacağı yerde kopmuş. Alsa dikilse adam bacağı tekrar yürüyecek. Adam alıp ambulans gelecek. Ambulans yok.
Ama şu an hala bir sene geçmiş, enkazın altında ölülerimiz çıkıyor.
Ya geçin bu işleri. Daha dün evlerine teslim ettiler.
Ölü yeni çıktı abi.
Niye söylemiyorsun dün herhalde ya çıkacak altından ya.
Bir yıl geçmiş ama abi.
Ya bir adam ölmüş zaten. Ne yapacak ki? Nereden bileceksin ki?
Nereden biliyorum abi? Belki bir ay yaşamış.
Nasıl sıcak?
Hatay'ı berbat etti gitti, daha ne diyor?
Nasıl çıkaracaksın? Nasıl çıkaracaksın? İnsan sıcakta.
Niye çıkartmadın abi?
Nasıl müneccim misin? Burada diye bulabilir misin?
Ama 99 depreminde asker sahadaydı abi.
Bırakın bu işleri.
Bir haftada toparladı.
Bırakın bu işleri. Bırakın. Daha dün depremzedelere evleri teslim ettiler.
Ne savunuyorsun abi ya? Yazık günah değil mi yani?
Evleri teslim ettiler ya.
Yüzde kaçını teslim ettiler abi?
Daha edecekler.
Abi sen 51 tane şey insan öldü.
Edecekler.
Ne yaptı?
Ya sen boş ver.
Abi şehit
Ha, ne bu?
Sen hani anket yapıyorsun ya.
ailemiz çadırda hala.
Anket yapıyorsun ya. Benim için bu ülkenin güvenliği daha önemli. Hadi buradaki CHP, HDP yarın savaş olsa ülkenin başında kimi görmek istersin?
Niye savaş olsun ki abi ülkemizde?
Ya niye olmasın ki, etrafımı çevirmişler. Baksana haritaya.
Peki neden şu an şehitlerimiz geliyor?
Haritaya bak haritaya.
Yok şu an neden şehitlerimiz geliyor?
Etrafımı Amerika. Ya gelecek kıyametin sonuna kadar da şehitlik gelecek.
Nasıl ya gelecek abi?
Bilmiyorsan öğren.
Niye gelsin abi şehitlik?
Gelecek gelecek, tamam. Şehitler tepesi hiçbir zaman boş kalmayacak, tamam mı?
Ama dedi ki Erdoğan dedi terörü bitireceğim dedi.
Olacak. Sen bir soru sor. Sen cevap ver ya. Yarın savaş olsa lider olarak kimi görmek istersin?
Özgür Özel mi görmek istersin? Söyle. Sana soru soruyorum.
Seni görmek isterim.
Beni ya geçin bu işleri ya. Buradaki herkes de biliyor ki Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek ister.
Niye Özgür Özel mi var abi sadece?
Ülkenin etrafı Amerika çevirmiş, Fransa çevirmiş. Niye gelmişler?
Erdoğan dedi ki yönümüzü Avrupa'ya ve Amerika'ya çevir. Abi bir şey söylüyorum bir saniye.
Dünya lideri, dünya.
Abi bir şey söylüyor.
100 yıldan beri böyle bir lider gelmedi.
Bir şey söyleyebilir miyim? Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Kardeş 20 senedir, 22 senedir ne yaptı?
Abi askerlerimizi kelle diyen kim?
Hala da
Erdoğan.
Ne yapmadı diye sorun. Ne yapmadı?
Abi bir şey söylüyorum. Abi bir şey söylüyorum.
Bu adam bu ülkede ne yapmadı da sen bu adama oy vermeyeceksin?
Abi bir şey söylüyorum sana. Abi bir şey söylüyorum.
Sor.
Şehitlere kelle diyen kim abi?
Ya geçin bu işleri ya.
Geç olmuyor abi, cevap verir misin?
Diz, ya adamın kaç yıl önce bir diz sürçmesin adam gelmişsin buraya ne yapıyorsun ya? Peki FETÖ olduğu ilan edildikten sonra gazetesinin önünde yatanlar kim?
Peki ama Erdoğan dedi ki
Yatanlar kim? Yatanlar kim? He, Amerika'ya gidip hamburger yiyen kim?
abi sırayla söyleyeyim. Erdoğan dedi abi Erdoğan dedi ki FETÖ bizim zamanımızda güçlendi dedi.
Amerika'ya gidip hamburger yiyen kim? <coughs> Ya güzel kardeşim, kale içten fethedilir.
Neredesin hocacım diyenler kim?
Bir röportajında ne diyor?
Abi neredesin hocacım diyen kim? Abi bir şey söylüyorum. Neredesin hocacım diyen kim?
Herhalde çağıracak ki tutuklasın, yemedi. Ama Kılıçdaroğlu ne diyor? Çağırdı, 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 gelmedi, gelmedi.
Peki şu an niye tutuklayamıyor? Abi şu an niye tutuklayamıyor abi?
Amerika'da aldılar, aldılar.
Neden Amerika'da? Amerika neden vermiyor?
Ya vermiyor adam, köpeğini verir mi sana? Niye versin?
Niye? Abdullah Öcalan verdi Ecevit'e.
Takas ettiler işte. Kim verdi kim?
Kimle takas ettiler abi?
Ecevit'le etti. Bak yine ağzınla söylüyorsun bak.
Kim takas etti?
Ecevit'le etti, ağzınla söylüyorsun bak.
Nasıl takas etti?
Ecevit'le birini aldı, birini verdi.
Kimi verdi?
Birini aldı, birini verdi.
Kim verdi abi?
Birini aldı, birini Ecevit verdi.
Kimi verdi abi? Ecevit kimi verdi?
Apo'yu verdi.
Apo'yu vermedi abi, yakaladı.
Tamam şey, FETÖ'yü verdi.
FETÖ'yü kim verdi abi?
FETÖ Ecevit verdi.
Nerede verdi abi Ecevit?
Ya bir şeyden haberin yok ha. Birini aldı, birini verdi diyor da.
O zaman ama Erdoğan'la beraberdi.
Geçin bu işleri, bu dünya.
Ama o zaman FETÖ Erdoğan'la beraberdi.
Bu ülkenin başından bak güzel kardeşim. Çok ahmak bir adam düşün. Hiç siyasetten anlamayan bir adam düşün ki hiç siyasetten anlamıyor. Önce bakarım ok nereden geliyor. PKK'ymış, HDP'ymiş, CHP'ymiş, ama hepsini geçtim. Amerika'ya bakarım, Avrupa'ya bakarım, Almanya'ya, Fransa'ya bakarım. Bu adamı istiyorlar mı, istemiyorlar mı?
Hepsi istiyor abi.
Kim istiyor ya?
İsrail'e ticaretimiz %35 artmış.
Ya Biden ne diyor?
Abi dinler misin? İsrail'le ticaretimiz %35 artmış.
Ya bak Biden ne diyor? Çalışacağız diyor, muhalefete destek vereceğiz. Niye? Recep Tayyip Erdoğan gitsin diye. Sonuna kadar Erdoğan, ölümüne Erdoğan. Bu adamdan başka hizmet yapan var mı ya?
Abi sen anlatamıyorum ben.
Bu adamdan başka hizmet yapan var mı ya? Sonuna kadar
Ya bir şey söyle valla.
Allah! 3 tane çocuğum var. Allah benden alsın ona versin.
Neyse 128 milyar dolar nerede?
He.
128 dolar.
Yürü git. Ya boş verin bak.
Teşekkür ettik abi. Eyvallah, kalabalık oldu. Eyvallah.